Şimdi biz bu e, ulaştığımız mağdurlarla beraber ortak bir WhatsApp grubu oluşturduk. İşte burada şahıslar hakkında elde ettiğimiz bilgiler, e, şahısların neler yaptığı, artı bizim hep birlikte e, Cumhuriyet Başsavcılığına vermiş olduğumuz ıslak imzalı diğer mağdurların da olduğu işte tanık olarak dinlenmek için verdiğimiz dilekçeler, hepsi bu grupta yer almaktadır yani. Merhabalar, ismim Sadettin Türdü. Bolu'da yaşıyorum ben. kırk sekiz yaşındayım. Yaklaşık yüz milyonluk bir vurgun olduğu söyleniyor. Ee, yaklaşık bizim bildiğimiz, ulaşabildiğimiz şu an e, yirmi yirmi beşe yakın mağdur var. E, bu mağdurlar sadece Bolu'dan değil, işte Balıkesir'den var, Çanakkale'den var, Almanya'da yaşayan insanlar var. Birçok mağdur var. Sistem şöyle, şimdi bazı insanlar mesela krediye ihtiyacı oluyor, paraya ihtiyacı. Kredi kullanamıyor, banka vermiyor. Çünkü adamın sigortası yok, bir maaşı yok, bir geliri yok, evi yok. Fakat bu şahıslar bankadaki adamları vasıtasıyla işte e, mağdurları diyorlar ki geldiğinizi söyleyin. Atıyorum X bir bankada Ahmet'e gidin ulaşın. Deyin ki A diyoruz. Öyle deyince hemen bu şahıslara kredi çıkartılıyor. Tabii bu krediden e, mağdurların söylediğine göre banka çalışanları da kar payı alıyorlar. E, işte ondan sonra o krediyi kullandıran şahıs da diyor ki işte şu kadar kredi çıkarttık, üç yüz bin lira, işte ellisini banka çalışanına verdik. İşte diyorlar yüzünü biz alıyoruz, gerisini de sana veriyoruz diye. Bu şekilde istiyor. Bir de şöyle bir sistem daha var. Diyorlar ki işte biz ticaret yapıyoruz, hayvan alıp satıyoruz, altın alıp satıyoruz. İşte evin veya araban varsa, arsan varsa bizim sisteme ver. üç yıllığına veya iki yıllığına biz sana işte yaptığımız ticaretten elde ettiğimiz kardan kar payı vereceğiz diyorlar. Benimki onun gibi. Ee, bana dediler böyle böyle yapacağız. üç yıl boyunca işte biz senin evini kullanacağız. Sana da her ay otuz beş bin lira kar payı vereceğiz. üç yıl sonra evini geri vereceğiz dediler. Fakat sonra ortadan kayboldular. E, tabii biz bu şahısları ararken diğer birçok mağdura ulaştık. Şu an dört buçuk milyon. Şikayetçi oldum. E, on yedi altı iki bin yirmi beş tarihinde Bolu Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Mesela bizim dava İstanbul'da görülen Seçil Erzan davasıyla birebir aynı. Fakat orada şahıs tutuklu. Bizde ise şüpheliler sokakta her gün yeni mağdur yaratmaya devam ediyorlar. Ya şu an bizim bildiğimiz üç dört tanesi Bolu'da. Ama İstanbul ve diğer illerde de olduğu söyleniyor. Yani görüşüyoruz, işte gerekli başvuruları yapıyoruz birlikte. Yani ortada bu kadar mağduriyet varken bu insanların sokakta dolaşması hani akla ve mantığa uygun gelmiyor.